Olmaz, olmaz diyorum. Olmaz. Abi yanlış yapıyorsun. Bak ben.
Aç şurayı! Aç şurayı lanet olsun! Aç şurayı!
Bırak. Çekil, çekil oğlum. Bak, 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 bak. Bayanlara saldırıyor. Jandarma bayanlara saldırıyor. Bak nasıl çekiyor jandarma.
Bakın. Bakın.
Ya bak siz.
Ya yaklaşmayın beni. Gözümün başına Mahkemenin başına mı? Ankara'da var bizimkiler lanet olsun. Vicdansızlar, Allahsızlar, kitapsızlar, namussuzlar. Namus denen bir şey kalmadı artık ya. Namussuzlar, vicdansızlar, Allahsızlar, kitapsızlar. Lanet olsun size. Bırakın adam ağaçlarını söksün ya.
Ahırım var benim ya.
Adam bırakın ağaçlarını söksün ya. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Evet arkadaşlar.
Aç
şurayı! Aç şurayı lanet olsun! Aç şurayı!
Lütfen, lütfen. Bana vurma. Abla bana vurma bak, bana vurma. Bana dokunma.
Evet, evet, boşaltın. Boşaltın arkadaşlar. Lütfen.
Allah için ya. Olacak şey mi bu ya?
Gerizekalılar!
Samandağ'ın Mağaracık Mahallesi'ndeyiz şu anda. 5 aydır reysen kamulaştırmasına el atma dedikleri gasp usulüne karşı insanlar burada tapulu arazilerini koruyor. Ve burada 4 mahalle bu durumdan mağdur. Vakıfköy, Hıdırbey, Kurtderesi ve Mağaracık ve yüzlerce dönüm zeytinlik arazisi ve farklı araziler burada el konuldu. Jandarmayla önümüze barikat kurdular, şirketleri korudular, araçları korudular, kepçeleri korudular ve polis eşliğinde, jandarma eşliğinde arazilere girip bu ağaçları yerlerinden söktüler.